Samanyolumuzdaki yıldızların ötesinde gökyüzüne baktığımızda sadece karanlık görürüz. James Webb Uzay Teleskobu hayat arayışında bir sonraki büyük sıçrayışımız olacak.
Evrenimizdeki ilk galaksileri görmek, işte bu uzak geçmiş, yaratımın oluştuğu yer.
Evrenin hikayesinin ilk kısmını görecek teknolojiye hiç sahip olamadık. Zamanda geriye gidip ilk ışığa bakacak teknoloji de olmadı.
Webb, NASA'nın bugüne kadar çıktığı en riskli görev.
Uzayın en büyük teleskobunu yerleştiriyoruz. 1,5 milyon kilometre öteye.
If something goes wrong, that is $10 billion, more than 2 decades worth of work down the drain, just like that.
Başarılı bir görevin arkasında şans olduğuna inanmayan bir mühendis varsa ya aptaldır ya da yalancı.
İlk görüntüler bize bazı soruların cevabında yardımcı olacak. Mesela nereden geldik? Buraya nasıl geldik? Yalnız mıyız?
İşte bizim geçmişimiz orada.
Tüm geçmişimiz burada.
Evren o kadar büyük ki bir yerlerde gelişmiş bilinçli yaşam olmak zorunda. James Webb Uzay Teleskobu evreni anlama şeklimizi kökten değiştirecek.